Bugün I M F de açıklamıştı Türkiye'nin büyüme. Ya büyüme rakamları falan büyümesi bu halkın refah ve huzur içinde olduğu anlamına gelmiyor. O bir hazırlık olabilir ama senin uyguladığın kötü politikalar, popülist politikalar ve çıkarcı politikalar, hırsıza uğursuza yarayan politikalar Türkiye'de insanları yoksul hale getiriyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. İnsanlar neden şikayet ediyorlar? Pahalılıktan. Ya dün arabamı bir yere park etmek zorunda kaldım. İki saat bir iş. Başka yer yok. Geldim altmış lira dedi. Dedim ki ya ulan bu nasıl iş dedim. Abi paranın bir değeri yok ki artık dedi. Ne olacak dedi. altmış lira olsa dedi. Bize gene de bir faydası yok ki dedi. Böyle bir ortama Diyanet İşleri ne dedi biliyor musunuz? Bak şimdi Diyanet'e bak. Kardeşim yani artık e, Tayyip Erdoğan'ı koruyacağız, kollayacağız. Onun önünde e, siper olacağız, ona secde, secde olacağız, e, şey, e, halı olacağız, seccade olacağız diye artık Yüce Rabbimizi kullanarak yani ayet şey e, peygamberin bir cümlesini alıp oradan pahalı Allah'a bağladılar.